Allahu Teala siyasetinizi kurun diyor. Emaneti de ehline verin diyor. Siyasetinizi kurun, emaneti ehline verin. Demin söyledim. Siyaset imandan sonra ikinci sırada yer alır. Ama bugün Müslümanlara ne dendi? Ya siyasetten uzak durun, siyasetten uzak durun. Biz çoban olalım, siz sürü olun babam. Siz sadece et verin, süt verin, bizi besleyin, biz de sizi güdelim dediler. Yıllarca bizi güttüler. Bilerek yaptılar bunu. Müslümanlar da buna kandı. Siyaset uzak duralım dedi. Bediüzzaman'ın Allah rahmet etsin bir sözünü sürekli tekrar ettiler. Neuzubillahi min şerri siyaset. Siyasetten Allah'a sığınırım. Bunu özellikle Nurcu kardeşlerimiz, isim vererek söyleyeyim. Nurcu kardeşlerimiz bunu dillerine pelesenk ettiler. Biz siyasetler üzereyiz, siyasetten Allah'a sığınırız dedi bizim üstadımız Bediüzzaman dediler. Ama şunu araştırmadılar. Bediüzzaman bunu ne zaman söyledi? Niçin söyledi? Tarihsel arka planına bakmadılar. Kardeşler, İttihat ve Terakki, hadi oradan geliyor bu iş. İttihat ve Terakki eşkıyaları zaman zaman perdelendiler, zaman zaman perdeyi kaldırdılar. Bediüzzaman, Mehmet Akif, Elmalılı merhum, bunların hepsi İttihat ve Terakki eşkıyalarının tuzağına düştüler. O eşkıyaların tuzağına düştüler. Ne zaman anladılar? 1909'da Abdülhamid'i ihtilalini gerçekleştirdiler. Alaşağı ettiler ya. İşte ondan hemen sonra Bediüzzaman'a ellerinin tersiyle bir vurdular. O hiç anlamadı. Yani anlamadı dediğim şu. O bekliyordu ki bana bir doğuda üniversite kurduracaklar. Bana bu hükümet, yani İttihat ve Terakki eşkıyaları yardım edecek diyordu. Ama öyle bir sille yedi ki onu bir daha unutamadı. Onun cenazesini bile kıldırmadılar aynı zihniyet. Öyle bir silleyi. İşte Bediüzzaman, Allah rahmet etsin, o zaman dedi ki ha ula neuzubillahi min şerri siyaset.
Bunu demek hepimizin görevi. Hangi siyaset bu? Siyaset iki. Bir zalim siyaset var, bir de adil ahlaki siyaset var. Bütün bizim kaynaklarımızda. Mesela Ömer Nasuhi Hoca Efendi'nin Istılahat-ı Fıkhiye Kamusunu açın bakın oraya. Şeriattandır diyor. Şeriattandır. Siyaset şeriattandır. İhya Ulumuddin'de İmam Gazali keza şer'i ilimler efendim imandan sonra zikredilen ilimlerin arasında o kategoridedir diyor. Ya bizim bütün kaynaklarımızda var ya, istisnası İbn Abidin'de mesela var. Siyaset-i şer'iyye, adil, ahlaki siyaset, öbürü de zalim, kafir siyaset. İşte her Müslümanın zalim, kafir siyasetten Allah'a sığınması üzerine farzdır. Farz. Mecbur. Bediüzzaman işte onun için söyledi onu. Bunu söylemiyorlar. Bir Hinoğlu yine oy toplamak için Bediüzzaman'ın bu sözünü tekrar edip duruyorlar. Sırf öbür Müslümanları uzak tutsun. Bilemedim. İşte ihtilafın çamuruna bir de burada düştü ümmeti Muhammed. Ayrılığa, zalim, ahlaksız siyasetten yana oldu, adil ahlaki siyaseti öteledi. Adil ahlaki siyasette zulüm yok kardeş. Zalime destek de yok. Zaten Allahu Teala Bismillahirrahmanirrahim ve la terkenu ilellezine zalemu. Zalime destek olmayın sakın. Sakın zalime destek olmayın diyor Allah. Zalim siyasete nasıl destek olur? Allah'a sığınmak hepimizin görevidir. Adil, ahlaki siyaseti istemek de hepimizin görevidir. Onun için ümmeti Muhammed eğer kurtulmak istiyorsa, dünyada güç, kuvvet sahibi ve hakimiyet sahibi olmak istiyorsa, mahkumiyetten, zilletten kurtulmak istiyorsa, kendi siyasetini kurmak mecburiyetindedir. Bir zamanlar Allah rahmet eylesin, Erbakan Hoca diyordu, İslam dinarı. İslam dinarı diyor. Yani ümmeti Muhammed'in ekonomik tevhidini sağlayalım. O da onun için çalıştı ama nefes aldırmadılar.